2015 Beat by Patron Keş, Sınırsız MC ve ben Tesadüf, Güneydoğu Familya, Çekim Records, Special for Efecan, Kadir Çekim. Rap bizde marka baba.
Sen yoksun yanımda yarim, ölmek istiyorum. Yarim kalmadı mecalim, yarim kalmadı halim. Yarim son bir defa gel görüm, son bir defa gel görüm. Kefenim elimde, benim sensizliğe gömüleyim.
Aşkı karış karış gezen ayaklar su topladı sanırım, yürüyemiyorum. Ben kalbime nakış nakış işledim, bir anda söküp atmayı beceremiyorum. Hani giderken gözlerine baktım, bir umut işte ya dönersin sandım. Seni çok üzdüğümün farkındayım, dön geri büyüklük sende kalsın. Dünya ne garip değil mi dostlar? Kısa bir örnekle size anlatayım. Benden başkasına haram olunacak, zaman zaman sonra sana haramlar. Bu mudur adaletin, bu mudur tören? Ben bu aşkı nasıl toprağa gömem? Gözlerinden anladım tamam, sanırım son kelime, seni sevemem. Bakma bana, aslında çok gülerim ve kimse yalan olduğunu anlamaz. Zara düşünce tanır insan insanı, sen dahil hiç kimsem kalmadı. Herkes kendine yakışanı yaptı. Ben sevdim nedense sen kaçtın. Şimdi bana umut bağlama sen kızım, bu tarla taşına ben ismini yazdım. Ya işte öyle kardeş, her gidişin asalet ile dönüşü olmaz. Ya bir kalemle sileceksin tüm anıları, ya da hiç yaşatmayacaksın içinde. Bunu ancak gerçekten seven anlar. İçin içini yer, tükenirsin. Dışa yansıtmamaya çalışırsın. Sahte, sahte gülücükler saçarsın. Peki kalbine söz geçirebilir misin? Anlatabilir misin en yakınındakine? Hayır, çünkü sen gerçekten sevmişsindir. Sevgi hak edene verilir.
Sen yoksun yanımda yarim, ölmek istiyorum. Yarim kalmadı mecalim, yarim kalmadı halim. Yarim son bir defa gel görüm, son bir defa gel görüm. Kefenim elimde, benim sensizliğe gömüleyim.